مؤملا في قدرة الرحمن.
Gelen istekler arasında nazar için vekf uygulamasını paylaşmamı rica ettiniz. Sizleri kırmayıp nazar vekfi nasıl olmalı göstermek istedim. Vekfin yapılışı esnasında muhakkak abdestli ve yalnız olmalısınız. Mümkünse gusül abdesti alarak vekfi hazırlayın. Mürekkep olarak sadece safran kullanın. Hoş tütsüler yakmayı da ihmal etmeyin. Gelelim nazar vekfine. Aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım iki linkten birisi vekf, öbürü ise ayet. Bu ayetleri vekfin etrafına yazan kişiye Allah'ın izniyle nazar değmez. Değmediği gibi kötü gözle bakan kişilere karşı da kalkan olur. Bu vekfi tılsım gibi üzerinde taşımalı. Bu uygulama nazar için çok sık kullanılan bir metottur.
يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 لا.